Çıkarma. İhtiyacı olana. Hesapsız kitapsız olmayınız. Bizden ben çıkarsam siz kalırsınız. Bizden sen ve ben çıkarsak onlar kalır. Benden sen çıkarsan ancak aşıksam hiç kalır. Yaşanmayacak ne çok şey kalır. Bir süre sonra anlarım ki anılar kalır, öğrendiklerimiz kalır. Ve yine güneş doğar. Hiçten yeni yaşamlara hazır, yeni bir ben kalır. Kapris yapma hiç boşuna. Kalırım ben sonunda. Sen sen ol, çileden beni, benden seni çıkarma. İsmail Altay.